Bugünün anlam ve önemine binaen bir ateşimiz ve suyumuz var.
Haydi bakalım.
Onlara bir kulak verelim. Ondan sonra da sohbete devam ederiz. Ey yalnızlık diyarının, ıssız yerlerin, karanlık kabirlerin halkı! Ey toprağa döşenmiş, gurbete düşmüş, yalnızlığa eş olmuş, korkunç ve tenha yerlere sığınmış kişiler! Siz bizden önce yaşadınız, gittiniz. Bizse ardınıza düştük, size ulaşmak üzereyiz. Bıraktığınız evlerde oturanlar var. Zevcelerinizi nikahladılar, mallarınızı paylaştılar. Bu bizim size verdiğimiz haber. Sizden ne haber var? Hazreti Ali, Sıffin'den dönerken Küfe dışındaki mezarlığa gelince. Oğulcağızım, sana dünyaya, dünya ahvaline, onun zevaline, halden hale girişine dair haberler verdim. Ahiretten, ahiret ehline hazırlananlardan da seni haberdar ettim. İbret alman, ona göre harekette bulunman için ikisine dair sözler söyledim, örnekler getirdim. Dünyayı deneyen, dünya halini bilen kişi, yıkık dökük, kıtlık ve darlık bir yerden yola düşen topluluğa benzer. Yolun zahmetine katlanırlar, dostların ayrılığına dayanırlar, yolculuğun güçlüğüne sabrederler. Yolda hoşa gitmeyen azığı yeter bulurlar. Sonunda da hep geniş, hoş mu hoş olan yerlerine varıp karar ederler. Artık onlar için bu yolculuğun ne bir elemi kalmıştır, ne bir güçlüğü, ziyanı. Onlar için konacakları yere yaklaşmaktan daha sevimli, varacakları yere ulaşmaktan daha iyi bir şey yoktur. Dünyaya aldanan kişi ise nanu nimeti bol, mamur bir konaktan, kıtlık, kupkuru bir yere göçen topluluğa benzer. Onlara önce bulundukları yerden ayrılmaktan daha kötü, ansızın öyle bir yere gelmekten daha fena bir şey olamaz. Bu da Hazreti Ali'nin vasiyetindendi.
Evet.
Ee, İmam Ali Efendimizin yani dünya hayatı ve ahiret hayatı ile ilgili o kadar insanın içine işleyen benzetmeleri ve nasihatleri var ki, yani bu Nehcül Belaga olağanüstü bir kaynak aslında, değil mi?
Tabii tabii.
İhsan abi bizim için. Yani orada özellikle
İlim.